Çikolata yerken anneler.
Al annesi kurban sana çikolata vereyim, bu sana bu bana. Hatta sen büyüğü al, ben küçüğü alayım.
Çikolata yerken Sıdıka.
Satılmış çikolatamı paylaşalım mı? Al senin olsun bu, bu da benim.
Çikolata yerken babaanneler.
Al kuzum sen hepsini ye, ben yemem zaten çikolata mikolata.
Çikolata yerken kardeşler.
Şimdi satılmamıştım bak, bu çikolatayı ikiye böleceğiz. Şimdi bu böyle ya, kaç santimmiş bu? on. beşi sana beşi bana. Şu, tam şuradan bölüyoruz. Hak geçmesin, al bunu, bunu al. Ben bunu alayım. Tam beş santim oldu mu? Şimdi bir de al ye hadi. Heh, bu benim. O senin.
Çikolata yerken babalar.
Yiyecek mi çikolata? Yeme, bir şey olmaz.
Neden okulda değilsin çocuğum? Anneni arayacağım. Özür dilerim hocam, ablam hastanede. Ağlayacağım. Ablan Şaziye mi gerçekten mi? Evet hocam, hastanede. Ciddiyim tabii. Özür dilerim evladım, sesimi yükselttim biraz. Kaç gün gelmezsin okula? Bana açıkça yaz. Üç ay hastanede kalacakmış öyle dediler. Ablan ölüyor mu? Konuşabilir miyim? Tabii hocam, bekleyin. Telefonu vereyim. İyi misin Şaziye? İnşallah çok kötüsündür. İyiyim hocam, hastanedeyim. Ben hemşire oldum. Hastalara hep şifa oldum. Bir dakika, satılmış dedi ki hastanelik olmuşsun. Yo hocam, ben dedim ki ablam hastanede. Satılmış sen beni mi kandırdın? Okula gel yoksa anneni arayacağım. Okula geleceğim.
Satılmış senin defterin ne kadar güzel duruyor. Ya kakılmış ye, ne yaptın defterime? Ehe. Hmm. Ehe.
An baba ablam hepsi ölmüş ama onları nasıl geri getireceğim izle gör. Bak bak televizyonu kırdım ben, o televizyona kaç para verdim biliyor musun? Sıra anneme geldi ama uyanması uzun sürmeyecek. Anne matematikten on aldım. Satılmış yoksa sen sınıfta mı kaldın? Sona kalan ablamı uyandırma vakti. Abla senin kıyafetlerini yanlışlıkla kestim. Bu da benden sana son jestim. Satılmış seni şimdi mahvettim.
Merhaba, ben Bıyko.
Bıyko, bu nasıl isim?
Bu çocuk kaç yaşında ya? Bizle yaşıt değil mi? Nasıl bıyıkları var?
Hmm.
Ay öyle demeyin kız. Ben bir bıyıklarını beğendim.
Ay Balpetek sana zaten erkek olmasın. Hepsini beğeniyor. Ne var kız? Hoş çocuk. Kara bıyıklı. Pişt, bıyıklı bana bak bakayım.
Bana mı dedin canım?
Mı? Elektrikli süpürge misin sen?
Yok, bana genelde Malkoçoğlu derler.
Baba baba hareketlere bak. iki gram kasını gösteriyor.
Güzeldir bıyıklarım. Babanı görürsem ayıklarım.
Satılmış abime laf etme yoksa ben de seni gıdıklarım.
Aferin Pırto.
Selam Can abi, Sıdıka evde mi? Sana ne Sıdıka'dan bedeli? Ne oldu Can abi, zoruna mı gitti? Sıdıka'yla arama giremezsin, satılmış sus, dayağı yersin. Selam satılmış, nasılsın? İyi bal petek mi? Yok kalsın. Satılmış Sıdıka seni sevmiyormuş artık kalmasın. Satılmış bal petekle yuva yapsın. Ne yuvası be kız deli? Ben istemiyorum ki seni. Sıdıkam neredesin? Sıdıkam geldim işte buradayım, satılmışım. Beni bıraktın sandım yanılmışım. Sen aç ben senin dalınmışım. Ya Sıdıka ya satılmış.
Satılmış, beni sevdiğini kanıtla. Nasıl kanıtlayacağım ki? Bilmem, ne bileyim, şu ağırlığı kaldır mesela. Ağırlık mı? Kaç kilo ki bu? Hmm, on kilo var. E ben zaten yirmi kiloyum. Bilmiyorum satılmış, kaldır işte. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Satılmış. O ses neydi? Pırto geldi galiba. Pırto mu geldi, pırtım mı geldi?
Ben izlerim Rafadan Tayfa Hayri. Sıdıka kız seni çok seviyorum gari. Ya satılmış Can abim kızıyor. O benim sinirli yüzümü daha bilmiyor. Bilsem ne olacak söyle satılmış. Şaka yaptım Can abi, aklım dağılmış. Aklını senin yerine getiririm. Can abi Nihat Hatipoğlu'na gidelim. Ne soracaksın adama, yine düzgün durur o. Pepe'nin dedesi hacdan gelse. Ama geldiğinde oruçken elma yerse. Bunun günahısı ne hocam? Satılmış şimdi üstüne uçacağım.
Bura nereye ya? Cennet mi?
Satılmış neredesin? Çabuk eve gel.
Anne şimdi gelemem.
Ne demek gelemem? Evde bulaşıklar bekliyor. Gel gebertirim seni.
Lütfen yalvarıyorum beni dünyaya geri yollayın periler.
Bu mümkün değil.
Ama annem beni öldürecek.
E zaten öldün.
mister Beast bu notların hali ne? Telefonla oynuyorsun, dersi dinlemiyorsun hiç. Tamam Ahmet Bey, size tam tamına yüz bin lira vereceğim. Bunun karşılığında notlarımı yüz gireceksiniz. <laughs> Tamam, on vermiştim, yüz yaptım. Yat yat yat, herkes yere yatsın. Son sözünüz var mı söyleyin. Oo dur dur dur. Okulun içinde bir kırmızı çanta bıraktım. Kırmızı çantanın içinde bir milyon T L var. Eğer onu bulursan o para senin. Tam tamına otuz dakikan var. Tamam. Uf, ucuz kurtulduk. Ahmet Bey, siz mister Beast'in YouTube kanalına abone miydiniz? Yo, niye? Şinasi, bir milyon lira daha ister misin? Olur abi. Lan! Teyze buyur geç otur. Yok evladım sen otur, ihtiyacım yok. E tamam madem. on dakika sonra. Evladım otursana, bir saattir kalkıp kalkıp duruyorsun. Oturmayacağım. Teyze kurban olayım yeter. Durağım dört durak geçti, ben ondan kalkıp duruyorum. Ha, e baştan diyeydin ya zındık. Çocuklar nasıl görür?
Kendimize düğme yapalım.
Ebeveynler nasıl görür? Satılmış oğlum, bu ne hal?
Anneciğim.
Şununla ekmek alayım bari.
Paralara gel paralara. Anam zengin.
Ah benim paralarım, bol paralarım.
Ee, Robux oynayayım bari.
Satılmış millete hastanelik mi ediyorsun?
Abartma anne, Robux bu Robux.
Kutuma kutu, kutuma kutu, kutuma kutu सुपरलाना kutuma kutu. इमान्दारी केटोलाई जवानी बिना मान्छेलाई वरिपरि कुटुमा कुटु, कुटुमा कुटु, कुटुमा कुटु, कुटुमा कुटु सुपरलाना कुटुमा कुटु। इमान्दारी केटोलाई जवानी बिना मान्छेलाई वरिपरि कुटुमा कुटु, कुटुमा कुटु।